Merhaba Fero Bey.
Merhaba.
İlk yayın hayatına nasıl başladın? Hangi platformda?
İlk yayın hayatım e, Nimo T V'de başladı. E, çok uzun vadede değil ama iki üç aylık süreçte çok güzel yayın ortamı oldu.
Peki yayın yapmaya ne zaman karar verdin?
Yayın yapmaya biz daha önceden e, yakın arkadaşım, dostum, kankim, buradan ona selam gönderiyorum, Volki.
Yani
E, <laughs> Neyse buradan ona selam gönderiyorum. Onunla beraber takımlar kurardık biz. Kimsenin tercih etmediği Vikendi, Sanhok gibi haritalarda e, güzel deneyimler yaşardık. Böyle güzel e, atmosferde. Komedi, gırgır, şamata içinde maçlar atardık. Bizim takıma katılan e, otomatikten ya da e, normal kendi çektiğimiz insanlardan biz de bir oynayan bir daha oynamak isterdi. Bizi çok severlerdi. Hatta bizi tanımayan insanlar da e, ses tonumuzdan dolayı ikimize birden, Volki'ye de bana da işte yayıncı mısın? Daha önce e, ben senin sesini duydum tarzında bize bir yakınlık gösteriyorlardı ve oyuna gelip biz de oynamak istiyoruz. Biz de her seferinde bu insanlarla maç atardık ve zamanla takım oluşturduk. Ee, o şekilde devam ettik yani.
Peki takipçilerinle aranda nasıl bir bağ var?
Benim için takipçilerim çok özel. Onlarla, onlar için de ben öyleyim. Yani çünkü bizim yayınımızda kriterler var. Mesela bizim yayınımızda argo kelime, küfür, işte çocuklara örnek olmayacak davranışları biz yapmıyoruz. Normal hayatımızda da yapmıyoruz zaten. Ama e, real hayatımızda da yapmıyoruz. Yani e, bu şekilde argo, işte küfürlü, çocuklara örnek teşkil etmeyecek davranışları yayın üzerinde yapmıyoruz. Bunlar izlerken cihaz üzerinden izliyorlar ve o esnada e, birçoğu e, aile ortamında bile olabiliyor yani. E, düşünsene ev ortamında Fero abi P U B G atıyor, o ara küfür ediyor mesela. Hiç yakışık almayacak şeyler. Ve bir izleyen bir daha da ben olsam izlemem yani.
Peki yayın yapmaktaki amacın nedir?
Bizim yayın yapmaktaki amacımız hiçbir zaman kar gütmedik yani. E, çünkü e, bu yayın sektörünü daha çok e, para kazanmak için gelir anlamında düşünüyorlar. E, ben hiç o şekilde bakmadım. Aksine ben keyifli vakit geçirmek ve online oyunları kullanarak chat'teki e, bizim yayınımıza katılan kişileri oyuna ortak ederek daha oyuna heyecan katmak. Çünkü bu oyun heyecan işidir. Biz gamerlar zaten hep bunu yaşamak isteriz. Aldığın bir oyunda bölüm geçtikçe heyecanlanırsın mesela. E, level atladıkça heyecanlanırsın. E, online oyunlarda daha çok karşılıklı gırgır şamata içinde geçiyor. Hele ki konuşmalı oyunlarda. P U B G gibi oyunlarda mesela. Ve buna benzer birçok oyun oldu. Oyunlara mikrofon özelliği getirildi. Düşünsene bu şu anda mesela bir bayan arkadaşın e, silahın bütün özelliklerini biliyor olması mesela. Ne alaka? Eskiden mesela bayan arkadaşlar e, buradan alınmasınlar, kırılmasınlar, silahlı hiçbir oyuna sıcak bakmazlardı. Şu an hepsi oynuyor. Sesli muhabbetli olduğu için.
Peki en çok hangi oyunu oynuyorsun ve en güzel anıların nelerdir?
En güzel anılarım e, Miramar'da e, bir ekip olarak bir e, odanın içinden dışarıya doğru sprey atıyoruz. El bombası, sprey neyse. O ara bize yani birimiz düşüyor, diğerimiz kaldırıyor falan. Bayağı mücadeleci bir durum oldu. E, bir türlü bizi bitiremediler. O esnada adamlar üç dört kişiler tabii, onlar da takım. E, yan taraftan bir bomba atıldı. Ben o esnada pencereden dışarıya baktım. Dışarıya baktığımda e, bomba bana çarptı. Kafama çarptı, geri sekti. Zaten baygın olan iki arkadaşı var. Bir kişi de zaten tutmaya çalışıyor. Bizim bombamızda hepsi pert oldular. Sonra biz tam sevindik. O adamları aldık çıkıyoruz. O esnada dört kişi takım geldi. İçimizden geçtiler. Güzel bir anıydı o. Hala daha konuşuyorum yani. Çünkü bomba benden sekince adamları bitirmesi güzel bir anı.
Peki F-Team grubu, P U B G grubunu ne zaman kurdun?
F T'ime karar vermek kolay olmadı. Başta sekiz on tane deneyim yaşadık. Farklı farklı isimler bulduk. En son bulamadığımız isimlerde meşhur olan kostüm maskara setini isim olarak klana koyduk mesela. Ben dedim ki benle özdeşleşen bir şey olsun. Ne olsun? Dedim F-Team olsun, F takımı. F e, Beyaz, F Akson Kral, F Kaan işte falan diye gidiyordu yani bu şekilde. E, Hatay'da, F Hataylı.
P U B G nick seçimini nasıl yaptın?
P U B G'nin ilk seçimim çok zor oldu. Süreçte ilkten Sniper, Sniper F, e, keskin nişancı tüfeğini çok iyi kullandığım için bunları tercih ediyorum. Daha sonra globalde de e, Sniper F diye mesela Ruslar mikrofon açıp da e, bana <laughs> çok sövdü mesela Sniper kim falan kim nereden atıyor falan. Daha çok oyunda Sniper keskin nişancı tüfeğini ben aldığım için arkadaşlar direkt bana atıyordu. O yüzden Sniper F diye tercih ettim. E, sonradan e, dedim ki kendime özdeşleşen bir isim olsun. E, bana kankim de dahil herkes e, Fero der normal real hayatta. Ben de dedim ki ne olacaksa bu niye Fero olmasın yani. Herkes farklı bir isim kullanıyor. Benimki zaten hazırdı. Sadece ben görmüyordum. Onu aldım oraya, nick olarak koydum.
Peki Fero Bey, buradan takipçilerine vermek istediğin bir mesaj var mı?
Tabii ki e, buradan onları sevdiğimi söylüyorum. E, onlar benim için çok değerli. Onlar kimi zaman öyle ki mesela yayın ortamında e, yayın izlenme seviyemiz çok alt seviyelere düştüğünde onlar sayesinde yayına devam ettiğimi hatırlıyorum. Yani sadece onlarla beraber. Ve benim platformlara geçişlerim bile onlar sayesinde oldu. Ee, onlar beni yönlendirdi. Mesela hayatımda hiç TikTok'a sıcak bakan bir insan değilim ben. Ama onlar beni oraya yönlendirdiler mesela. Ee, buradan onların hepsine selam gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.